Evet, tekrar birlikteyiz değerli dostlar. Özgül öğrenme güçlüğünü konuşuyoruz bugün yayınımızda ve bir rehabilitasyon merkezinden, özel eğitim merkezinden aldığımız röportajları izliyoruz. Nasıl baba? Birinci bölümde güzel bilgiler aldık değil mi?
Tabii tabii.
Yani genel <clears throat> olarak belirtileri nedir, nelerdir? Bu çocuklara aileler nasıl davranmalıdır ve nereye başvurmalıdırlarla alakalı genel bir kanaat olmuştur. İsteyen, tekrar edelim belki, paralı olarak rapor almadan direkt başvurabilir, direkt bu hizmetten yararlanabilir. Ama esas olarak okul rehberlik servisleri RAM'a gönderiyor. Rehberlik araştırma merkezlerinden bununla ilgili bir rapor alıyorsunuz. Sonra o raporla beraber üniversite hastanesinden tanı aldıktan sonra rehabilitasyon merkezi, o raporla rehabilitasyon merkezinde rahatlıkla bu hizmeti alabiliyor çocuklarımız ve farklı farklı olan çocuklar bir arada olduğu zaman bunun aynı zamanda merhamet eğitimiyle yakından alakalı olduğunu da orada Burcu Hanım ne yaptı? Bundan bahsetti, belirtti.
Yani şundan anneler babalar endişe etmesinler.
Evet.
Bizim çocuğumuz psikiyatrik hasta değil. Niye biz psikiyatriye götürüyoruz demesinler.
Evet.
Yani psikiyatriye gitmek illa da psikiyatrik hastalık manasına gelmez. Oraya gidildiği zaman o sebep bu hastalık olarak belirtilmez. Devletin koyduğu bir ölçü var, sistem var. Orada onlar gerekli testleri yaptıktan sonra raporu verecekler. Ondan sonra da devlet imkanından faydalanabilecekler.
Evet.
Benim bir endişem acaba işte küçük yerlerde, tabii bu her yerde olmayabilir. Yani diyelim ki küçük bir ilçede nasıl yararlanacaklar?
Aslında zannediyorum ilçe bazına kadar da indi. Yani şu anda rehabilitasyon merkezleri epey yaygınlaştı.
Evet.
Devlet çok destek de veriyor.
Evet.
Yaygınlaştı. <clears throat> Türkiye'de il il, ilçe ilçe olmasını tabii ki arzu ederiz. Bununla alakalı servis de verildiği için baba, öyle bir güzelliği de olduğu için belki de diyelim köyde oturan bir çocuk da servisle ilçe merkezine ya da il merkezine gelip giderek bu hizmetten faydalanmakta olabilir.
Şimdi bir kere şunu bilelim, yani bu son yıllarda devlet engellilere, hastalara, normal hastalara, herkese daha fazla hizmet vermeye başladı.
Evet.
Bunu hastanelere gittiğimizde görüyoruz.
Evet.
Yani birçok insan da bundan memnun. Her ne kadar şikayet bitmese de bu konuda diyelim ki küçük bir mekanda yaşıyorsunuz. Siz eğer imkanları zorlarsanız, araştırmalar yaparsanız devlet size fırsatlar veriyor.
Hı hı.
Bunun da bilmenizde fayda var.
Evet. Değerli dostlar, yayınımız devam ediyor. Özgül öğrenme güçlüğüyle alakalı çekimimizin ikinci bölümleri ekrana geliyor şimdi.
Uygulamaya ve eğitime dönük neler yapılıyor?
Yani burada en önemli nokta öncelikle ailelerin ve eğitimcinin çocuğun zorluk, yani kasti olarak zorluk çıkarmadığını ve bazı meseleleri hakikaten elinden gelmediği için, öğrenme potansiyeli bizden farklı olduğu için yapacağını, bu sorunların bu nedenle ortaya çıkacağını birincisi kabul etmek. Yani aile de bunu kabul edecek, eğitimci de kabul edecek. İkinci basamakta genellikle çocuklar bize gelene kadar gerçekten özgüvenleri çok örselenmiş oluyor. Yani artık şöyle bir psikolojiyle geliyorlar. Ben ağzımla kuş da tutsam artık tembel bir çocuk olarak biliniyorum. Yani ne yaparsam yapayım kimse benim farkıma varmıyor. Biz ikinci basamakta bunu kırmaya çalışıyoruz ve çocuğun becerebildiği, yapabildiği basamaklarla çalışıyoruz önce. Yani kendine güveni gelsin, toparlanabilsin diye önce yapabildiği, işte resimse, müzikse ya da işte matematikte neleri başarabiliyorsa, okumada neleri başarabiliyorsa önce bunları belirleyerek bunların üzerinden planımızı geliştirerek devam etmeye gayret gösteriyoruz. Üçüncü basamakta da o zamana kadar uygulanıp, hani bunu belki öğrenci öğrenci genel bir reçetesi yok ama o zamana kadar uygulanıp işe yaramayan ne varsa bir kenara koyup artık yeni şeyler geliştirmek lazım. Yani bu oyunlaştırarak olabilir, görsel malzemelerle desteklenerek olabilir, parçalara bölerek kısım kısım çalıştırılarak olabilir. Yani o döneme kadar öğretmeninin ya da ailesinin deneyip deneyip hayal kırıklığına uğradığı ne varsa onları artık bir kenara koyuyoruz ve bu çocuk için bu çocuğun dersi sevmesi, yeniden öğrenmeyle ilgili hevesinin kabarabilmesi için ne gerekiyorsa o stratejileri minik minik bulmaya gayret gösteriyoruz ve bence en güzeli oyunlaştırmak.
Evet.
Yani okumayla ilgili, matematikle de yazmayla ilgili birincisi oyunlaştırmak, ikincisi somutlaştırmak.
Evet.
Yani ondan ne beklediğimizi tam olarak ve görsel malzemeyle ifade edebilirsek çocuklar ona göre geri bildirim verebiliyorlar.
Evet.
Yani öğrenme güçlüğü olan bir çocukta derler ki mesela hep şu söylenir. Ödev yaptıramıyoruz. Çocuğu şöyle çağırmayacaksınız. Hadi gel ödev yapalım. Çünkü ben şuna benzetiyorum. Öğrenme güçlüğü olan bir çocuk için ödev yapalım cümlesi kör bir kuyuya atlamak gibi. Ucu bucağı belli değil ve sonunda da hep azar var. Çünkü anne baba artık ya da öğretmen tahammül edemiyor.
Evet.
Ama somutlaştırırsak çocuk bilecek. Biz ona yol tabelalar kuracağız. Diyeceğiz ki seninle şu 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 satırları çalışmak istiyorum ve bu şekilde çalışmak istiyorum. Daha sonra da şu kadar mola vereceğiz.
Evet.
Eğer somutlaştırırsak, ondan ne beklediğimizi çeşitli malzemelerle destekleyerek net bir biçimde ortaya koyarsak adımlarımız daha işlevsel bir biçimde ilerleyecek.
Materyaller hazırlıyoruz çocuklarla çalışırken. Dediğim gibi öncelikle eksiklikleri tamamlıyoruz ve daha sonra mümkün olduğu kadar oyunlaştırarak ve görsel malzemelerle destekleyerek eğitim vermeye çalışıyoruz. Öncelikli olarak aslında her çocuğa kendi materyalimizi biz dersten önce kendimiz hazırlıyoruz. Yani çocuğun eksikliklerine göre neyse bilgisayardan çıkıyoruz, resim yapıyoruz vesaire, her kendi eksikliğine göre eğitim alıyoruz. Ama elimizde hazır materyallerimiz de var. Ben onlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Mesela şu materyalimizi ben kendim hazırladım. Her harften 10 tane var burada. Okuma yazma ile ilgili, okuma ile ilgili sıkıntısı olan çocuklarda bununla ilgili çeşit çeşit oyunlar üretiyoruz. Mesela adam asmaca. Hepimizin bildiği. Okumada sıkıntısı olan çocuklar için adam asmaca oynuyoruz. Ya da bir kelimenin karışık harflerini atıyorum ben masaya. O karışık harflerden anlamlı bir kelime. Yeri geldiğinde Scrabble diye bildiğimiz oyun vardır böyle kelime üretmeyle ilgili. Onu oynuyoruz. Yani ben her harften 10'ar tane hazırladım ve bununla çocuğun özellikle zorlandığı harflere, zorlandığı kelimelere göre değişik değişik oyunlar üretiyorum. Bunu ailelere tavsiye ediyorum. Biraz daha birinci sınıfa daha yani yeni başlamış çocuklar için ilişkilendirme kartlarımız var mesela. Hemen şuradan bir örnek göstereyim. Mesela tornavida ile çivi. Bunun arasında bir bağlantı olduğunu çocuğun kavramasıyla ilgili. Belki bu direkt okuma yazmayla bağlantılı ya da matematikle bağlantılı gibi gözükmeyebilir ama nesneler arasında ilişki kurma becerisi aslında buradan başlıyor. Yani şöyle mesela bir şöyle koyayım. Mesela bunu karışık olarak verebiliriz. Sayının arttığını düşünün. Tavşanla havucun birbiriyle ilişkili olduğunu hatırlayabilmesi, kavrayabilmesi ya da ters çevirebilirsiniz. İşte tavşanı açtı. Normalde bu oyunu nasıl oynarız? Tavşanı bulmasını bekleriz. Burada bir ileri boyutta değerlendiriyoruz. Havucu bulmasını bekliyoruz. Yani bu biraz daha üst düzey bir bilişsel beceri gerektiriyor. Bu şekilde oynadığımız bir oyunumuz var. Çocuklarla, özellikle öğrenme güçlüğü olan çocuklarla sıcak soğuk oynuyorum ben. Yani uzamsal becerilerin gelişebilmesi için, işte yönünü tam olarak belirleyebilmesi için bu anlamda çalışabilmek için mesela sıcak soğuk kartı saklayabilirsiniz. Sıcak soğuk oynayabilirsiniz. Bir yandan materyali anlatırken evde de ben örnekler vermiş olayım. Mesela bir odada bir eşyayı saklayabilirsiniz. Hangi eşyayı sakladım? Yerini değiştirebilirsiniz. Hangi eşyanın yerini değiştirdim? Ne şekilde değiştirdim?
Öğrenme güçlüğü dediğimiz zaman ailelerimiz hep birebir masa başında yapılan faaliyetleri düşünüyor. Hep okuma, yazma, defter, kitap. Çocuğunuzla oturun mesela kek yapın. Kekin hangi malzemelerle yapıldığını hatırlamasın. Bir kere onunla birlikte yapın. İkincisinde biz geçen sefer hangi malzemeleri kullanmıştık? Bunu yapsın. Yumurta kırsın, unu döksün, dokunsun. Özellikle dokunmak çok önemli. Parmaklarla öğreniyor aslında insanlar. Dokunarak öğreniyorlar. Yani örnek veriyorum, 3 şeklini bu şekilde yazmayı öğretirken kuma yazdırılabilir, oyun hamuruna yazdırılabilir, parmağa yazdırılabilir. Yani o şeklin zihninde kavranabilmesi için parmaklarla hissedecek çocuk. Böylece becerisi daha iyi gelişebiliyor. Yine şöyle bir oyunumuz var. Mesela şu yüzler var. Bu yüzlerin parçaları var. Bir şey hazırladım, pano hazırladım. O yüzlerin parçalarını bulmak. Mesela bu çocuğa uygun gözü bulmak. Bu kıza uygun burnu bulmak gibi mıknatıslı bir oyuncak. Bu şekilde bir şeyimiz var. Malzememiz var. Hem eşleme becerilerini geliştirir, hem yaratıcılıklarını geliştirir, hem hafızalarını geliştirir. Şimdi bu kartlar var. Ve bu kartların küçük kartları var. Şöyle küçük kartları var. Mesela burada olan bir nesne burada yok. Hangisi yok? Çocuğun onun dikkatini geliştirmesi için böyle bir eşyamız var. Bu tarz malzemeleri kendimiz de hazırlayabiliriz. Özellikle hafıza ile ilgili ve dokunma ile ilgili etkinlikler çocuklarda çok fayda sağlar.
Örneğin okuma yazmada sıkıntı yaşayan çocuklarımızda tek tek harflere çalışabiliyoruz. Mesela R harfini tek tek harflere çalışabiliyoruz. R, işte A ve bunları hani dakikalarca, saatlerce çalışabiliyoruz. Daha basit olarak işte okuduğunu anlama kitabımız var. Burada mesela daha basitten gidiyor. Örneğin şu şekilde ilk önce kelimede okuduğunu anlama ve daha sonra bu metin şeklinde, şöyle göstereyim. Daha çok sonra bu metinleşiyor. Yani ilk önce çocuklarda işte Ali eve gel, Ali eve geldi diye bir cümlede kim eve geldi? İlk önce Ali. Yani ilk önce cümlede okuduğunu anlama yapıyoruz ve daha sonra bu metinleşiyor ve yavaş yavaş, tabii bu süreç çok hızlı bir ilerleme kaydedilmiyor. Çünkü çocuklarımız az önce de söylediğim gibi çok çabuk unutabiliyorlar. Öğrenme güçlükleri yaşıyorlar. Belki hani normal olarak aile bunu bilmediği zaman işte çocuğu yaramaz, şımarık, işte öğrenemiyor, ne kadar tembel bir çocuğum var diyebilir. Ama asıl problem o çocuğun bu değil. Aslında çocuğun öğrenme güçlüğü olduğu için ve bu problem de bilinçli aileler bunu işte doktorlara götürdüğünde belli bir testlerden geçtikten sonra bu şekilde rapor çıkabiliyor. Ama bilinçli olmayan aileler işte ne kadar tembelsin, ödevini yapmıyorsun, sorumsuzsun diyebiliyor. Aslında bu çocuklar bundan değil. Bu çocuğun bir engeli var ve öğrenme güçlüğü olduğu için bu yüzden yapamıyorlar. O yüzden biz burada ailelere de eğitim verebiliyoruz. Okullarına da gidiyoruz. Mesela bu çocuklar daha çok Okul çocukları olduğu için, kaynaştırma çocuklarımız olduğu için okullarına gidip öğretmenlere de destek veriyoruz. Hani bu çocuğumuz özgül öğrenme güçlüğü ve buna bu şekilde yapılmalı. Hani bu çocuk işte ay öğrenemiyorsun, işte senin affedersin işte kafan basmıyor. Bunlarla biz karşılaşıyoruz ama bu böyle değil. Bu çocukların bir öğrenme şekilleri var. Yani neyi öğrenebiliyorlar? Mesela çocuk eğer A harfini öğrendiyse iyice, iyice onlarla ilgili etkinlikler yapılabilir. Değişik şekildeki kelimeler arasında A'lar gösterilebilir. A sesini iyice hissettirilebilir. Ondan sonra tam olarak öğrendikten sonra diğer bir sese, E sesine, L sesine geçilmeli. Yani diğer çocuklara göre biraz daha yavaş ilerlememiz ve o harfi ya da o beceriyi o çocuğa tamamen oturtturmamız gerekiyor. Bunun için de işte biz bilgisayarda, bunun için internet ortamını çok fazla kullanıyoruz. Çünkü orada değişik etkinlikler olabiliyor. Ve ödevler konusunda çocuğun daha çok yapabileceği ve yaptığında mutlu olduğu etkinlikler veriyoruz. Çünkü çocukta da psikolojikman, çünkü okulda öğretmen baskı yapıyor, evde anne baskı yapıyor. Ama ben acaba aptal mıyım, ben işte yapamıyorum gibi şeyler olabiliyor çocukta, gelişebiliyor. Biz o yüzden bak sen bunları yapabiliyorsun şeklinde çocuğun yapabildiği şekilde ödevler verip ve çocuğun da burada mutlu olmasını da sağlıyoruz. Yani çok zor, öğrenemediği, tamamen öğrenmediği şekilde çocuğa ödevler kesinlikle vermiyoruz ya da burada etkinlikler yaptırmıyoruz. Tamamen %100 belli bir ölçütleri verdikten sonra o çocuğa o şekilde ancak etkinlikler, aileye evet bu çocuk bunu öğrendi, tamam bununla ilgili evde ödev yaptırabilirsiniz.
Evet, Özel Saygı Eğitim Okulu'na teşekkür ediyoruz. Bize verdikleri katkılardan dolayı. <clears throat> Özellikle ikinci bölümümüzde uygulamalar, anne babaların evde yapabileceği uygulamalara dönük çekimler aldık ve üzerinde durduk ki insanlar kendilerini çaresiz hissetmesinler. Okullarda da buna benzer uygulamalar yapılıyor. Siz de evde bu şekilde nitelikli uygulamalar yapabilirsiniz. Bu uygulamaları, malzemeleri satın alıp ya da kendiniz evde üretip çocuğunuzla beraber bu gelişimsel beraberliği yakalayabilirsiniz diyebiliriz anne babalara.
Evet.
Bir telefon alabiliriz. Onu da hatırlatalım. 0312 alan koduyla 341 20 40 nolu canlı telefonlardan değerli dostlarımız, bizler yayınımız şu anda canlı telefonlara açıktır. Evet, öğrenme baba yaşam boyu süren bilgiyi algılama, organize etme, depolama, gerektiğinde bu bilgiyi geri üretmeyi içeren kapsamlı bir süreç.
Dolayısıyla öğrenme hayat boyu olan bir durum. Aynı zamanda da öğrenmenin sadece bu şekilde tek taraflı bir boyutu yok. Bir de sosyo-duygusal ve kişilik gelişimini içeren de bir yönü var. Yani sadece demin Burcu Hanım da bahsetti, masa başında defter kitap ile öğrenme söz konusu olmuyor. Aslında yaşantılar kazandırarak da öğrenme meydana geliyor. Yani siz çocuğunuzu alıp bir hayvanat bahçesine gittiğiniz zaman oradaki ortamı inceleyerek, hayvanları inceleyerek, onların isimlerini öğrenerek, gerektiğinde onlara yem vererek, fotoğraflarını çekerek çocuğunuz gerçek anlamda ne yapıyor? Öğrenmeye ulaşıyor. O yüzden sadece masa başı eğitim değil, hayatın içinde eğitimden, öğrenmeden bahsetmek mümkün. Telefonumuz var.
Evet.
Efendim hoş geldiniz. Fatma Hanım, buyurun.
Alo, iyi günler.
İyi günler Fatma Hanım, buyurun.
Ben size geçen sene, ya çok heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Estağfurullah, buyurun.
Geçen sene benim başımdan geçeni anlatacaktım.
Hızlıca alalım. Hı.
Benim çocuğumda öğrenme güçlüğü vardı.
Evet.
Geçen sene çok mücadele verdim.
Hı.
Ama atlattık Allah'a şükür.
Evet. Bir ilkokul birinci sınıfta mıydı Fatma Hanım çocuğunuz?
Kendim evde birinci sınıftaydı ama öğretmenini hiç sevmedi.
Evet. Hı hı. Tabii o da önemli.
Okula
Evet.
gittiği zaman hiçbir şey yapmak istemedi.
Hı hı.
Ya ben başka okullara başvurdum.
Evet.
Almadılar.
Hı hı.
Devamlı şey yaptılar, kabul etmediler. Çocuk acaba dedi ki, acaba anne bende ne var da niye beni almıyorlar okula diye.
Evet.
Geçen sene çok zorluklar çektim ben.
Hı. Evet. Evet. Peki sonra bir sağlık yardımı aldınız mı? Hastaneye gittiniz mi?
Hastanelere gittim, %20 özürü çıktı.
Evet.
20 özürü çıktı ama ben ya bir şey söyleyemiyorum gerçekten. Ama bu sene gerçekten o kadar mutluyum ki söyleyemem size.
Evet.
Geçen seneki artık bu sene özele yazdırdık.
Hı.
Şimdi okumaya geçti.
Evet. Çok güzel.
Şimdi okumaya geçti. Normal çocukları da geçti.
Maşallah. Evet. Ne kadar güzel.
Ama ben ne yaptım biliyor musunuz?
<clears throat> Hı.
Doktor buna şey vermişti. İlaç vermişti. Çok ağır geldi.
Evet.
Ben onu bıraktım.
Evet. Hı hı.
Bıraktım kendim aktarlardan çörek otu, balık yağı, 5-6 tane ilaç aldım.
Evet.
Onları devamlı kullana kullana şükürler olsun şimdi onları da bıraktım.
Evet.
Şimdi öğrenmeye geçti. Öğretmeni çok memnun. Ben dedi hayret ediyorum. Nasıl yaptınız bunu ya dedi. Nasıl öğrenebildi ya bunu dedi.
Evet.
Hayret etti yani.
Evet. Maşallah Fatma Hanım, ne güzel bir gayret içinde olmuşsunuz. Demek ki hayatınıza farklı bir sayfa açılmış. Cenab-ı Hakk'ın farklı bir esması orada tecelli etmiş. Hayat böyle. Çok teşekkür.
Şimdi özelde mi okuyor acaba?
Evet, özel okulda.
Şimdi özelde okuyor ama gerçekten geçen seneki öğretmenlerine hakkımı helal etmiyorum.
Aa, <laughs> evet.
Hakkımı helal etmiyorum.
Evet.
Çok mu ben acaba Milli Eğitim'e gidip de şikayet etmek istedim ama hep çocuk böyle oturdu oturdu geri döndü. Oturdu oturdu ağlayarak geri geldi.
Evet. Ama mücadelenizden yılmamışsınız.
Ben kendi ay sözünüzü kestim.
Doğrusu evet. Hı.
Hakkınızı helal edin. Ben çok kapılarda oturup ağladığım oldu benim çocuğumla.
Helal olsun. Evet.
Çocuğu hiç yokmuş gibi davranıyordu. Hiç var mıydı, yok muydu hiç belli değildi.
Evet.
Kapılarda bekliyordum.
Peki Fatma Hanım.
Gitmek istemiyordu.
Çok teşekkür ediyorum.
Kaçıp geliyordu eve.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Konumuzla alakalı canlı bir örnek oldu. Size hayırlı günler diliyorum. Şimdi eğitim işi aslında tabii baba çok yürek isteyen, özveri isteyen, çok büyük bir heves, arzu isteyen bir durum. Fatma Hanım'ın yani öğretmenleriyle alakalı bence şikayet etmesi normal, hakkını helal etmemesi anormal olur değil mi?
Ben hemen aklıma şu fikir geldi.
Buyurun.
Onu yaparsa iyi olur.
Evet.
Mesela bu gelişmeleri bir madde madde not alsın. Ben şu anda çocuğumla ilgili çok güzel gelişmeler var. Belki de siz buna vesile oldunuz. Ben başka arayışlara girdim. Diyerek, ama siz biraz bize sıkıntı verdiğiniz zaman ben size hakkımı helal ediyorum. Başka çocuklar inşallah başka çocuklara da benim çocuğuma uygulanan metotları uygularsanız çok memnun olurum diyerek helallaşsın ve affetsin.
Evet, evet.
Ama geriden olmasın bu.
Hı hı.
Bizzat bir şeyler yazarak, iletişim kurmak suretiyle, iyi iletişim kurmak suretiyle o insan belki daha binlerce çocuk elinden gelip geçecek öğretmenin.
Hı hı. Evet, Fatma Hanım burada ses vermiş oldu değil mi? Ne kadar güzel örnek verdi.
Evet, evet. Yani bizi annelere, babalara, eğitimcilere de. Şimdi bu aktarlardan aldığı ilaçlar, şeyler belki faydalı olmuş olabilir ama burada
Orada da onların uzmanına danışmakta fayda var.
uzmanına danışmakta fayda var.
Bu işleri yapan alternatif.
Burada neyden faydalı olduğu meselesi net değil. Yani belki öğretmenin, yeni öğretmenin ilgisinden dolayı.
Evet. Sevgi, ilgi.
O zaman şu anlaşılıyor kızım, ben şimdi zaman azaldığı için hemen aklımdakileri bir söyleyivereyim.
Evet. Evet.
Bir kere Bu işin öncesi var.
Hı hı.
Öncesi hamilelikte annelerin çok dikkatli olmaları, stresli içinde olmamaları, sigara içmemeleri, bunun genetik boyutu da olabilir.
Hı hı. Evet.
Bundan dolayı endişe etmemize gerek yok. İşte oluyor. Büyük dahiler çıkmış, bu örneklere pek giremedik. Başka vesilelerle o örnekleri inşallah verebiliriz.
Hı hı.
Okul öncesinde belli oluyor ya, okulda belli oluyor ya esas.
Evet. Evet.
Okul öncesinde de sinyaller olabilir.
Hı hı.
Ona dikkat etmek lazım. Yani çocuğun geç konuşması, geç yürümesi, bazı hareketleri yapmaması, bazı dalgınlıklar olmasına dikkat edelim. Çocuklarımızda böyle bir şey varsa, yani gerekirse o zaman da çocuk psikiyatrisine götürmekte fayda var. Okula başlamış çocuklarda zaten belirleniyor. O zaman da çocuğumuzu işte sakar vesaire, salak gibi damgalamalar sakın ha yapmayalım. Bu çocuklar bizim, bu çocuklara iyi davranalım, olgun davranalım.
Evet.
Bundan sonra da bu gelişmeler sırasında da çocuklarımızın olumlu yönlerini öne çıkarmak suretiyle hareket edelim.
Peki, Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Değerli dostlar, programımızın sonuna geldik. Bugünlük de bizden bu kadar. Yarın sizlerle görüşme ümidi ve duasıyla hoşça kalın.